Selamın aleyküm. Sesimizin ulaştığı her yere. Hoş bulduk diyelim. Hopa'ya hoş bulduk. Geldik, Hopa'dayız. Sıramızı aldık. Bekliyoruz. Yemeğimizi yedik. Çayımızı içtik. Böyle dedim bir arkadaşlara selam vereyim. Biraz size bir şeyler göstereyim. Ee, yirmi dördünde Hopa'ya geldim. Sıramı aldım. dört yüz elli araç var Sarp'ta. Sıramızı bekleriz. Sıramızı bekliyoruz. Akıllı uslu bir şekilde. Aracımı çektim oraya. Euro Leasing olan o benim dorse. Kaptan pilotu benim. Şöyle göstereyim işte. Buradan başlıyor. Araç kuyruğu on kilometre geride. Park var aynı, aynı zamanda, bilen biliyor. Şu dağ var ya görünen şu. O dağın ardında tünel var. Tünelden sonra orada sıra aldığımız yer var. Orayla buranın arası on kilometre. Yaklaşık olarak şu mavi tabela var ileride. üç kilometre de oraya gelir veya daha fazla. Yani şöyle yapsak on üç, yirmi üç kilometre bu sıra kuyruğu var. Parkın dışında şu gördüğünüz iki taraf yirmi üç gelse. İçeride de epeyce bir araç var. Yani Hopa'nın merkezi, Hopa'nın merkezinde küçük araçtan fazla tır var. Sıra bekliyor. Sırası gelen gidiyor geliyor. Bir şeyler oluyor işte. Karadeniz sahil yolunun uzantısı burası. Bu gördüğünüz yol Sarp sınır kapısına gider. Gürcistan Batum istikameti. Ee, böyle bir yer işte. Hopa. Burası Hopa. Hopa'dan sonra Kemalpaşa. Kemalpaşa'dan sonra Türkiye biter. Batum. Ha, Gürcistan Batum. Oradan öyle gideriz artık. Çok güzel. Yani şurayı görmenizi isterdim. Böyle denize giriyor aileler burada. Hafta sonu yaklaşıyor artık. Kalabalık olacak. Gençler var kayalığın üstünde, denize giriyorlar. Birazdan ben de gideceğim. Şöyle göstereyim istedim arkadaşlara. Tepede restoran var. Çok güzel ya. Şu atmosferi herkesin yaşamasını isterdim. Yani üç gün oldu. Burada şu aracı çektim. üç gün oldu. Beklerim. Sıkılmadım. Neden sıkılmadım? Onu da göstereyim. Karşıda büfe var. Tekel bayisi. Benim işim olmaz.
Cami var mesela. Lavabo ihtiyacını giderdiğimiz, su ihtiyacını tedarik ettiğimiz. Banyo var orada. Otel var. otuz T L verip banyo yapıyoruz. Güzel. Çarşı merkezi var orada. Geziyoruz, dolaşıyoruz. Yani bildiğiniz bir küçük İstanbul. O kadar güzel bir yer. Fiyat olarak İstanbul'dan bazıları pahalı, bazıları ucuz. Güzel bir yer. Özünde güzel bir yer. Yani ya pek de diyecek bir şey bulamıyorum. Buradayız işte böyle. Üç gündür burada arabamızda kendimize göre alışverişimizi yapıyoruz günlük. Yiyoruz, içiyoruz. Allah'a çok şükür. Sıramızı bekliyoruz.
Yanındaydım.
Çayımızı içeriz, muhabbetimizi ederiz. Akşam gelen oluyor. Şurada bir Azeri arkadaşım var. Volvo onun. O da oradan çekim yapıyor. Sohbet, muhabbet. Güzel yani. Çok şükür öyle yamuk insanla karşılaşmadım. Zaten işim olmaz o tür insanlarla. Oo, rüzgar estikçe var ya, serin serin vuruyor yüzüne. Kaçkar dağlar olması lazım. Artık fırtına geliyor. Fırtına yaklaşıyor. Hava patlayacak. Yağmurlu gösteriyor. Tırcılığın en güzel yanı bu. En kötü yanı da bu. Beklemek. Şimdi bir arkadaşımız bize sormuştu. Ücret konusu nedir? İzin günleri nasıldır vesaire. Onlara da değineyim. İçerik olsun. Ee, ben altı yüz dolar alırım sefer başı. Günlük on dolar yemek param var. Ama ben onu on beş yaptıracağım. Seferim ne kadar sürer? O belli olmaz. Neden belli olmaz? Ben geçen hafta Perşembe günü yükledim. Yüklemeye gittim. Yok dediler, Cuma yükleyeceğiz. Tamam, bir gün orada kaldım. Cuma günü yükledim. Erenköy gümrüğüne gittim. Cumartesi orada kaldım. Pazar orada kaldım. Pazartesi çıktım. Defterimde problem vardı. Çözemedik. Defterimiz iptal oldu. Başka birinin defteriyle çıkış yaptım. Ş-, e, şimdi de Sarp'a girerken dozvala gelecek bana. Üç yönlü. Türk, Gürcü, Azeri. O dozvalayla gireceğim. Çıkarken de ülkeden aynı şekilde üç yönlü dozvalayla çıkacağım. Muhtemelen Gürcistan'a yüklerim. Bir Gürcistan bir Azeri yapıyoruz. Yani Azeri'ye gidip Gürcü'den dönüyoruz. O da ayrı bir konu. O da öyle bilinsin. Ee, altı yüz dolar günlük on dolar yemek hakkım var. Ben eve geldim. beş gün kalabildim. Aracın işleri vardı, onları hallettik vesaire derken beş günde olmaz da beş gün diyelim.
Takograf yok Asya ülkelerinde. Gürcistan'da, Rusya'da, Azerbaycan'da tako yok. Kullanmıyorlar. Zaten bize de tako soran olmuyor Hopa'dan sonra. Yani mümkün mertebe bozmamaya, göze batmamaya gayret ediyorum. yirmi dörtlük saatlik aldığı için o yirmi dört saatlik süreyi önceden ayarlayabiliyorum ben. Hopa'ya girdiğim zaman mesela takomu bozmadan kullanmaya gayret ediyorum. Ama tabii ekseri anlamda bozmamaya gayret ediyorum. Bu da böyle. İzin günü nasıl olur? İzin günün yok. Seferden dönersin evine dört gün, beş gün, üç gün. O işverenle senin aranda artabilir, azalabilir. Ee, burada sürücü kurslarının talim yaptığı yer bu arada. Bu güzergahta yapıyorlar. İzin konusu böyle. Ödemeyi nasıl alırım? Ben peşin alırım. Bakü'ye gittiğim zaman hesabımızı görürüz. İşte yemek paramdan ne kaldıysa onu alırım. Sefer paramı alırım. Ya hesabı görürsün. altı yüzden ne aldıysam ondan düşer. Yani basit bilinen şeyler. O da öyle hesap konusu. Sigortamız yok bizim, S S K'mız. Asya tarafına çalıştığımız için. Firmamız Gürcü firması olduğu için bize sigorta yok. Ben Türk plakalı araç kullanmıyorum. Ben Gürcü plakalı araca bindiğim için, şirketimiz de Batum'da olduğu için sigorta yapmıyorlar. Bunu da böyle özetleyeyim. Sigortamız yok. altı yüz dolar sefer başımız. on, on beş dolar yemek paramız. Bunu da böyle özetledik. Ee, haricinde ne kaldı? Araç. Araç aynı. Bildiğiniz araçlar. Araçtan memnun muyum? Memnun değilim. D A F'tan memnun değilim. Çok böyle bilinçsiz kullanılmış, çok yıpratılmış. Problemli bir araç. Şirket sahibi de pinti. Arızalarını yaptırmıyor. Yolda kalma olasılığımız çok yüksek oluyor. Yine ben uğraşıyorum. Ödemeyi nasıl hallediyoruz gittiğimiz yerden? Ben alıyorum. Yükü boşaltan ben olduğum için, hani yük gittiği yerde boşaldığı için ben götürüyorum. Parasını da ben alıyorum. Ee, ben patronuma şöyle bir güzellik de yaparım. Kıymetimiz bilinmez tabi, ayrı mevzu. Bu aracın yükleme işini kendim bulurum. Patronu işlerden pek anlamıyor. Bayan bizim patronumuz. Yaşı da biraz var. Onlar böyle pek anlamıyor. Ya açık kasanın yükünü bana yüklemeye çalıştı geçen, almadım.
Ee, kumaş yüklemeye çalıştı. Onu da almadım. Neden almadım? Benim aracım tenteli, brandalı, açık kasa yükü olmaz. Kumaşı da ben yüklemek istemedim. Kumaş işi çok zahmetli, çok çok uzun sürer. Ben ayda iki servis yapacağıma bir servise düşer. Gümrüklerde uğraştığım cabası, ben beklemeyi sevmem. Gece gündüz gideceğim, bana öyle olacak. O yüzden ben de yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani patron kıymet bilmez desek de bazen iyi yanına denk geliyoruz. Teşekkür eder, hal hatır sorar. Ya nihayetinde el işi ama birçoğuna göre iyidir. Ne diyelim artık abiler? Ee, bir aksilik olmazsa pazartesi günü Bakü'ye yükümüzü indiririz Allah'ın izniyle. Bir de orada çekim yaparız. Bir de orayı göstermeye çalışırım. Böyle bir şey işte, ne bileyim, gidip geliyoruz işte şu iki metre kabinin içinde. Bu gelen araçlar da bana doğru geliyor ya şu an, yani size göre gelenler de Sarp Kapı'dan çıkış yapan araçlar olması lazım. Batum'un içine araç vermiyorlar ama buradan araç vermiyorlar ama oradan bu tarafa geliyor. Batum'a giriş yok, çıkış var, öyle söyleyeyim. Bu Gürcü tarafına geçen araçlar, hani Gürcü'den ileri geçmeyenler eş ve çocuğunu götürebiliyor. Onu da öyle olduğunu biliyorum.
Allah yolunu açık eylesin. Görüşərik Allah buyurur.
Onu da öyle biliyorum. Onlar götürüyor, biz görüyoruz bazen. Arkadaşım Sadullah Bakülü, kendisi Azerbaycanlı. Bir selam ver bakayım Türkiye'ye, YouTube'a. Nasıl Türkiye'ye izlenimin nasıl?
Berbat.
Türkiye izlenimin nasıl? Bak YouTube'a seni atacağım.
Bak bak ben gideyim oraya. Sen sonra atarsın beni YouTube'a.
Ya atacağım zaten, çekim yapıyor şu an. Arkadaş Bakü'den, e, Azerbaycanlı, iyi bir arkadaş. Ordudan ayrılma, teğmenlik yapmış vesaire. Sonra bırakmış, istifa etmiş. Bir şeyler olmuş.
Şimdi de tırcılık yap.
Şimdi tırcılık yapıyor dediği gibi. Bu hatta ilk defa gelmiş. Rusya tarafına çalışıyor genellikle. Türkiye'yi pek istemiyor fiyat düşük olduğu için. Genellikle Rusya'yı tercih ediyor. Aracı da şu Volvo dört yüz elli kargo yüklü. Bu arkadaşın da patronunu tanıyoruz. Benim dayı var şurada oturuyor. Benim dayı onun patronunu tanıyor. Ee, biz de bununla böyle tanıştık. Numarasını aldık. İyi bir arkadaş. Ne bileyim işte eş dost bir şekilde birilerini buluyoruz. Ee, abiler bize müsaade. Biz gidelim biraz şu Karadeniz'in tozunu atalım. Bir iki batıp çıkalım. Bakalım bir daha nasip olur mu olmaz mı? Onun için vakti değerlendirelim. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.
Herkese ciao bella.